İlçelerde görev yapan itfaiye personeline meydana gelebilecek doğal afet, yangın ve kazalarda kullanmaları için alınan yeni teçhizatların eğitimini verdi. Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı şehir merkezi ve ilçelerde görev yapan itfaiye personeli, meydana gelebilecek doğal afet, yangın ve kazalarda kullanabileceği son teknolojiyle donatılmış teçhizatların kullanma eğitimini aldı. Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'nda verilen eğitimlerle itfaiyeciler teçhizatların hangi şartlarda kullanılacağı konusunda bilgi sahibi oldu.
Cihazın taşınamayacağı yerlerde ayağa iş yapabilecek bir cihaz. Sandalye. Geçiyorsunuz. Buralardan sıktırıyorsunuz. Bizim çalışma veya bizim vurduğumuz darbeler sonucunda açılmasıyla yaralıya veya bize zarar vermesin diye onu koruma altına alıyoruz. Genelde insanlar direksiyon başında sıkıştığı için bu şekilde bu da airbag koruyucu. Yani direksiyonu kaplayan bir kılıf gibi düşünebiliriz.